Herkese merhaba. HartVisa kanalına hoş geldiniz. Bugün Garmin Fenix Pro 8 ile Apple Watch Ultra 3'ün kalp atış hızı, adım, kalori ve mesafe doğruluğunu karşılaştıracağız. O halde başlayalım. Şimdi her bir istatistiği ne kadar doğru takip ettiklerini karşılaştıracağız. İlk olarak Apple Watch Ultra 3 ile başlıyoruz. Burada kısa bir yürüyüş yaptığım bir oturumum var. Ve işte tüm istatistikler bunlar. Aynı şeyi Garmin'le de yaptım. Yani aynı yürüyüştü, 2 saat vardı ve ikisi de aynı yürüyüşü takip ediyordu. Ve işte istatistikler bunlar. Burada egzersiz süresi var. Birkaç saniye fark var çünkü birini diğerinden sonra başlattım. Burada mesafe var. Mesafe oldukça doğru bir şekilde takip edilmiş. Neredeyse tamamen aynı. Burada tempomuz var. Tempo da hemen hemen aynı. Sadece birkaç saniyelik bir fark var. Kalp atış hızı sadece bir farklı ama onu iki farklı elimde takıyordum. Belki bu bir şekilde etkilemiştir. Biri baskın elimdeydi, diğeri değildi. İşte kalorilerimiz ve burada daha hassas kalp atış hızı takibine sahibiz. Ve Garmin'de daha hassas kalp atış hızı takibini etkinleştirmek için tam olarak buradaki bu simgeye dokunmamız gerekiyor. Ve Apple Watch'taki kalp atış hızı takibi de tam burada. Yani görünüşü bu şekilde. Ve burada bir tür bölge var. Yani tüm yolculuğum boyunca kalp atış hızım neydi? Diyelim ki yolculuğum, burada haritamız var. Yani iki farklı saatte izlenen iki haritamız var. Ve görebileceğiniz gibi biraz karışmış gibi görünüyor. Nedenini bilmiyorum. Belki de GPS o kadar iyi çalışmıyordu. Ama görebileceğiniz gibi yolculuğu takip etti. Yani şöyleydi, sonra böyle oldu. Burada da aynı şey. Gidip geri gelmiş. Yani görünüşü bu şekilde. Yani yolunuzu takip etmek isterseniz bunu her 2 saatte de yapabilirsiniz. Burada ayrıca dönüş yaptığım ve diğer yöne gittiğimdeki bölümler gibi bir sürü başka istatistik de var. Bazı ödüller. Bunları iki cihazda da alıyorsunuz. Yani Apple Watch'ta ödüller. Garmin'de ise rozetler var. Yürüme aktiviteleri, yürüme raporları ve buna benzer şeyler. Yani karşılaştırma bu şekilde. Garmin'de Apple Watch'ta gerçekten bulunmayan bir sürü başka istatistik de mevcut. Tur, grafikler, ekipman gibi şeyler. Burada kontrol edebileceğiniz farklı seçenekleriniz var.
Yani test bu şekilde, her şey böyle görünüyor ve aslında anlatacaklarım bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Umarım bu video size yardımcı olmuştur. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.